Açıksöz TV ve CNG Haber ekibi olarak sokağın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugünkü konumuz özel okullara gelen zam. Kastamonu halkı ve veliler buna nasıl cevaplar veriyor? Özel okula gelen zamı nasıl değerlendiriyor? Gelin birlikte öğrenelim. İyi seyirler.
Şimdi bu özel okullar çocukların okuması gerekiyor. Bu zamlardan dolayı çoğu okul bırakıyor. İki tane de benim evimde var hatta. Çok pahalı. Geçen yıl iki çocuğu 60 bin lira vermiştim ben. Bu sene 100, 145 bin lira falan bir para istediler benden. Çocuğu bir tanesini almak zorunda kaldım. Şu an sanayide çalışıyor benden beraber. Birini mecbur almak zorunda kaldım yani. Param yok çünkü o parayı verecek. Muhakkak düşmesi gerekiyor bunların. Yani Cumhurbaşkanımız falan bunu bir el atması gerekiyor. Muhakkak bir şeylere dur demesi gerekiyor. Eksiklik çok yaratır çünkü zamdan dolayı kimse gidemiyor. Okuluna çok kişinin parası yok şu an. Hiçbir şey alınmıyor. Sürekli zam. Akşam yatıyoruz 2000 lira, sabah kalk 5000 lira. Yani buna bir dur diyecek birileri olmalı yani. Yeter artık bu da.
Bir veli olarak aslında bu zamları arttırmasalar, güzel böyle şey yapsa, herkes gidebilse okullara, ondan sonra çocuklarımı gönderebilsek. Çok zam geldi her şeye. Keşke onlara da yapmasalar da biz de şey yapabilsek, gönderebilsek. Bütçesine göre şey yapsınlar ama devlet okulları da var ama özel okullarda da hani biraz indirim olsa çok iyi olur. Olur tabii ki de. Hiç kimse gönderemez. Herkes biliyorsunuz asgari ücretle çalışıyor. Her şey pahalaştı. Özel okullarda bütçesi az olan mesela az olsa da gönderseler daha iyi olur. Herkes gönderebilse, yapabilse daha iyi olur benim çocuğum gitse özel okula eğitim verebilse ama böyle yüksekle olunca nereye gönderebileceksin? Gönderemiyorsun işte.
Bence yapılmaması gerekiyor. Fazla kontrolsüz bir zam. Yani olmaması gereken bir şey. Biz fırsatçılık bence. Yapılmaması gereken bir zam. Tabii ki her şey arttı. Biraz zam yapılabilir ama bu kontrolsüz yapılan bir zam. Şahsi görüşüm bu. Sadece şahsımı düşünmüyorum. Yani genel olarak baktığım zaman bu zamların bu kadar çok yapılması doğru değil. Çok etkiler. Çünkü nasıl etkilemez? Şimdi annesi babası gönderemeyecek veya işte masraf çok oldu diyecek. Evde, aile içinde bu konuşulacak. Bundan da ister istemez çocuk etkilenecek. Gidemeyeceği durum olacak. Gönderemeyecek. Çoğu okuldan alacak, devlet okuluna göndermeye çalışacak vesaire. Yani bu şekilde sıkıntı olacak.
Vallahi ne düşünelim? Her şeye zam geldi yani. Bu gidişat kötü. Her durum ne yapacağız, ne edeceğiz belli değil artık. Sonumuz ne olacak o da belli değil. Sadece özel okullar değil ki bütün her şeye yani. Marketler öyle. Eder herhalde yani yetmesin ki. Yani kolay değil. Her türlü eksiklik çıkar diye düşünüyorum. Sıkıntılar yani büyüyecek gitgide. Ortalıkta karışacak gibime geliyor bu gidişle. Normal de aynı fiyatlar. Her yönden. Ne diyeyim? Gelen zamlardan dolayı ben çocuğumu özel okula göndermek istemem kesinlikle.
Zamlardan dolayı eğitim seviyesi düşebilir. Düşmez diye bir şey yok yani, düşecek herhalde.
Yani devletle özelin arasında bir sorun yok bence, sıkıntı. Hiçbir şey söyleyemem. Herkes bütçesine göre her şeyi yapabilir. Tabii ki yaşanır. Herkes bütçesine göre onu ayarlıyor. Biraz azalsa iyi olur.